Kimsenin gelemediği, gelip de göremediği Genç Osman'dayız bu hafta. Yanımızda küçük ama bir o kadar da sevimli Dursun var.
Küçükken kaç yaşındaydın?
Altı. Şarap içiyorduk.
Saat kaç?
Beş. Ortası beş. Ar Yavaş be, önüne baksan kör müsün?
Allah düştüm.
Nereye bakıyor?
Sana bakıyordum.
Sen de adam olmazsın. Daha yaşın ufak oğlum. Bu yaştan sonra karı da sikemezsin.
Şş, kahvaltı yaptın mı? Kahvaltı yaptın mı? Şş.
Ana sütü.
Arı sütü mü?
Ana sütü.
Arı arı sütünü nereden? Arı sütünü nereden buldun ya?
Baba.
Kedi mi kesiyorsun sen?
Yerleştiriyor.
Ah, ah kedi, kedi nasıl bir kedi bu? Şu kedi nasıl bir kedi? Nasıl bilirsin bunu?
Kalçasına baksan babamın kalçasına benziyor.
Senin baban ne iş yapıyor?
Pezemeklik yapıyor.
Nerede?
Otomanda. Hayırlı işler babam. Nereye gidiyorsun böyle babam? Ananın amına koyayım.
<laughs>
Bunun da amına koyayım. Adam olmaz ki gavat amına koydum.
Baba parası.
En baba parası al.
Sen de baba sen de baba parası yiyorsun ha.
Küçüğü dokuzda, büyüğü on birde.
Küçüğü ortada, büyüğü arkada.
Önce önce
Ha geldi. Önce başı sonra arkası.
sonra ne kadar arkası?
Bak ezecek ezecek.
İki metre var.
Aha kaldırıma çıktı.
O hayvana kaldı.
yirmi iki ama.